Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, yepyeni videoma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kuşlarımız geldi. Kendisi Bertan Reis'ten geldi. Sizin ismini daha iyi bildiğiniz familya üretim yani. <clears throat> Şöyle gelen kuşlarımızı göstereyim. Tosuncuğu biliyorsunuz Bertan abiden. Arkadaki Tosuncuk dişisi burada arkadaşlar. Şu dişiyi o tarafa atlattırayım. Ha. Böyle daha net çıkıyor. Dişimiz burada. Arkadaşlar elimde dediğim gibi son bir adet şey kaldı bu arada. Albino kaldı dişi. Şunu görebiliyorsunuz. Ayaz'ım burada. Ayaz da bayağı bir tüye girsin bakalım. Koca bir kuş olacak inşallah. Şimdi gelen erkek oluşumu göstereyim. Bertan abi biliyorsunuz bu kendisini vermeyeceğim dediği bir kuş. Sağ olsun bizi kıramadı. Kardeşini kırmadı, <laughs> gönderdi. Buradan ona selam olsun tekrardan. Yanındaki Jumbo'yu da hediye etti. Arkadaşlar benim Jumbo kullanmıyorum biliyorsun yani. Jumbo şeyim yok, takımım yok. İsteyen arkadaşlar varsa ulaşabilir. Jumbo erkek şöyle göstereyim. Yani gönderebilirim isteyen kişilere. Bilginiz olsun. Şu dişimizden suni dölleme yapacağız arkadaşlar. İnşallah suni döllemede güzel bir, ondan bir tane yumurta alsam ben başka bir şey istemiyorum. Onun peşindeyim. Şimdi kuşlarımızın son durumunu gösterelim. Bu aslan parçaları daha yumurtlamadı. Şöyle göstereyim dişimizi. Oğluşumuz burada. Bakalım. İnşallah yapılacak. Şimdi kızımız burada. Kızımız bu ay sonuna kadar arkadaşlar. Yani şimdi arkadaşlar 2-3 günü daha var. Yumurtladı, yumurtlamadı. Yumurtlamadı. Yedek kuvveti biliyorsunuz arkadaşlar. Sefa abiden getirdiğim. Onu kullanacağım. Lamı diğer arkadaşlar Baybars. Ya adam diyor abi de ben bu kümesin diyor lideriyim diyor ya diyor. Gene yumurtlattın mı lan karıyı? Yoksa Baybars herif. Gürçe Hatun ne yapıyor? Yatıyor. Büyük ihtimalle yumurta yatıyor. Çünkü kaç kere çiftleştiklerini gördüm. Rahatsız etmeyelim kendilerini. Burada biliyorsunuz albino erkeğimin dişisi ölmüştü arkadaşlar. Onun şeyini buraya çekmiştim. Oo, burada bayağı iki tane daha yumurtlamış. Kaç olmuş? 6 tane yumurta var arkadaşlar. Bunun malum iki tanesi biliyorsunuz şeyin yavrusu. Albino'nun. Albino erkek yok arkadaşlar. Elinde albino erkek olan varsa bana ulaşabilir. Bir de Rainbow erkek lazım. Çok güzel bir erkek arıyorum. Bakalım yumurtadan çıkmışlar. Bugün günlerin ilk çıkmasının ilk günü yani. Şöyle yumurtalar duruyor. Şöyle dalları koymuştum. Yemiş bitirmiş. Kızımız. Şimdi buradaki oğluşumuza bakalım. Şöyle küçük bir kahvaltı verdim arkadaşlar.
Dişi yok piyasada. Bakalım yumurtlamış mı? Büyük ihtimalle arkadaşlar bu da yumurtlamış. Şöyle rahatsız etmeyelim. Kapatalım kapısını. Bu arkadaşlar sarı erkeğimiz gidecek bu arada. İsteyen arkadaşlar varsa ulaşabilir. Gri erkek. Ona bir gri erkek ayarlayacağım. Gelecek bakalım inşallah nasipse. Ona gri erkek vuracağım. Bu sarı diş erkeğimiz boşa düşüyor. İsteyen varsa ulaşabilir. <clears throat> Şöyle yumurtası var bakayım. Çiftleşmişlerdi hep. Ha, yumurta gelmemiş ama eli kulağındadır arkadaşlar. Yumurtayı aldıktan sonra bir dahaki yavrulukta yani öyle söyleyeyim. Aslan Şahin işte burada. Namı değer Şahin. Onun yavrusundan bir gün çıkması lazım. İlk yumurtasının. Şöyle ona da bakalım. Kızımız yatıyordu. Hop, kızımız biraz panik yaptı. Şöyle yumurtalara bakayım. Yok, çıkan eden yok şu an. Şöyle sıcak mı? Sıcak. Şöyle yumurtalarını göstereyim. Bugün yarın çıkması lazım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim yani. Kızımızı zaten biliyorsunuz. Daha rahatsız etmeyeyim. Burada diğer oluşumuz var. Arkadaşlar bunun dişisini gönderdim. Zaten biliyorsunuz dişisini benim Ümit diye bir arkadaşım var. Herkes, yani bayağı kişi tanır kendisini. Ona hediye ettim. Onda da güzel bir erkek vardı. Gri bir erkek. İnşallah yavrularından bir tane de bize nasip olur. Alabilirse yavrularını güzel olacak yani. Ona verdik. Vallahi gelen kuşları gördünüz arkadaşlar. Yedek kuvvetler zaten hazır kıta yani. Şu dişimizi zaten biliyorsunuz. Bu dişimiz beyazın eşi olacak büyük ihtimalle. Beyaz yumurtlamazsa o tarafa. Şöyle göstereyim yani. Bu büyük ihtimalle beyazın eşi olacak. Jumbo yukarı çıkmış görüyorsunuz. Onu şimdi ben yakalarım. Kafesten kaçmış alçak adam. <laughs> Şu dişimizi de görüyorsunuz arkadaşlar arkadakini. Yani efsane ya. Bertan Reis'e tekrardan selam olsun. Güncel durumlar bu arkadaşlar. Şimdi Baybars bir tane yumurtlamış gördünüz. Kümeste yavaş yavaş hepsi yumurtlamaya başladı zaten. Elimde dediğim gibi arkadaşlar iki tane rainbow kırığı var şurada. 1, 2. Arkasından bir tane şu gördüğünüz albino arkadaşlar satılık. Geri kalan zaten hepsi satıldı. Almak isteyen arkadaşlar bana özelden ulaşabilir. Bir dahaki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Sormak istediğiniz bilgiler varsa arkadaşlar çekinmeyin. Yani ben her konuda yardımcı oluyorum. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.